İmamoğlu suç örgütünün dev bir gözetleme ağı kurduğu ortaya çıktı. Örgütün reklam uygulamalarıyla, Akbil kayıtlarıyla ve Wi-Fi sinyaliyle İstanbulluları adım adım takip ettiği tespit edildi. Elde edilen verilerle de vatandaşın manipüle edildiği belirlendi.
İ B B iddianamesinin yeni bölümleri örgütün yalnızca yolsuzlukla değil, geniş kapsamlı bir veri toplama ve takip ağıyla da suçlandığını ortaya koyuyor. Savcılığa göre yapı İstanbul'daki milyonlarca vatandaşın bilgilerini sadece depolamakla kalmadı. Kullanılan uygulamalar üzerinden kişisel yazışmalara kadar uzanan bir erişim sağladı. Ayrıca Akbil kayıtları ve Wi-Fi sinyalleri üzerinden seçmen davranışlarının takip edildiği öne sürüldü. İddianameye yansıyan bilgilere göre İstanbul Senin uygulamasından toplanan verilerin analiz görevini örgüt yöneticisi Hüseyin Gün üstlendi. Gün'ün bu çalışmayı bir dönem A B D istihbarat servislerinde dijital projeler yürüttüğü belirlenen Aaron Barr'la birlikte yaptığı iddia edildi. Toplanan verilerin istihbarat servislerinin de kullandığı özel bir yazılımla işlendiği, kullanıcıların cihazlarına sızıldığı ve oluşturulan raporların örgüt üyesi Necati Özkan'a teslim edildiği kaydedildi. Özkan'ın da bu raporları Ekrem İmamoğlu'yla paylaştığı ve talimatları buna göre yönlendirdiği ifade edildi. Dosyada yer alan bir toplantı kaydı ise dikkat çekici. Savcılığa göre Murat Ongun ve Serdal Taşkın'ın da bulunduğu toplantıda Türkiye'deki seksen beş milyon vatandaşın verisine nasıl ulaşılacağı tartışıldı. İddianamede yalnızca kişisel verilerin değil, İ B B'ye ait kurumsal e-postalar ve gizli belgelerin de Hüseyin Gün tarafından yurt dışına aktarıldığı iddia ediliyor. Bu bilgilerle oluşturulan psikolojik kullanıcı profillerinin kişiye özel siyasi veya ticari reklam hedeflemesinde kullanıldığı, özellikle seçim dönemlerinde yönlendirme amacıyla devreye sokulduğu ifade edildi.